Bir esenliği götürmeye çalışmaktayım. E, dibinde de işte bu, bu üretme duygusu, hayal etme duygusu, onları bir gün gerçekleştirebilme duygusu devamlı beni ayakta tutuyor.
Hı hı.
Benim için bir tek sen varsın Haşmet.
Benim için de sen.
Ne yapacağız şimdi bundan sonra?
Bilmem ama yaşıyoruz, iki kişiyiz ve birbirimizi seviyoruz. Korkma, dünyada her zaman inanılacak sağlam şeyler bulunur.
İbrahim! Dönüşün böyle mi olacaktı?
Geleceksin, gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun. Yaralarımı sarmaz oldun, yokluğunla soldu gönlüm.
Orada kabaran günahlarının hesabını yaparsın.
Siz beni resimlerde gördüğünüz mahkumlarla karıştırıyorsunuz galiba müdür bey. Benim adım Tatar Ramazan. Ben bu oyunu bozarım.
Götürün, prangaya vurun bunu!